Rüyanızda Peygamber Efendimiz'i görmek ister misiniz? Rüyanızda Peygamber Efendimiz'i görmek istiyorsanız bu üç yolu uygulamalısınız. Üçüncü madde en önemlisi, o olmazsa hiçbir şey işe yaramayabilir. Maddelerimize geçmeden önce yorumlara amin yazıp abone olarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım. Bir salavat getirmek. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, kim bana bir kere salavat getirirse Allah ona 10 kere rahmet eder. Rüyanızda Peygamber Efendimiz'i görmek için sıkça salavat getirin. 2. Özel bir dua. Cuma gecesi 2 rekat namaz kıldıktan sonra her rekatında bir Fatiha ve 11 İhlas suresini okuyun. Namazdan sonra Allahümme Rabbel beledil haram ve şehril harami vel hilli vel rükni vel haramı vel rükni vel makam ikra ala ruhi Muhammedin minesselam duasını 1000 kere okuyun. Bu dua Peygamber Efendimiz'i rüyanızda görmenizi sağlayabilir. 3. Günahlardan sakınmak. İbadetlerinizi yerine getirin ve günahlardan sakının.